Çok iyisin, git Faruk'un yanına.
Lütfen biraz üst seviye rank oynarsanız çok sevinirim. İşte bu arada lootum çok iyiydi ve şeyden gittim, bug'dan gittim, anasını satayım.
Bot bak bot.
Bug değil de şey yanlı kendi kendine scope açıyor.
Birazdan
Nerede bot?
Sıkıntı yok kanka, olur. Olur böyle şeyler.
Uçun
Bu arada artık buradan gitmen lazım.
Gideceğim.
Çok iyisin Sasuke, iki bot vurdun, helal.
Mavi bak, lootumuz kötü olduğu için şu an fazla acele etmeyeceğiz, tamam mı? Daldığımız yer adamların dalmasını bekleyeceğiz.
Tamam kanka, loot yapalım o zaman.
Hayır hayır, rahat ol, adamlardan loot alacağız.
Tamam.
Ben loot yapmakla uğraşamam şu an.
Beni alın.
Bitirme bekle, bitirme bekle, bekle, bitirme bekle.
Tamam abi ben gidiyorum.
Naruto istiyorsan sen kaldırmayı da bekle kardeşim.
Bekle. Kask ay Allah'ı. Mavi adam sesi de mavi.
Ne? Sus sus.
Hepi bir saniye bekler misin? Şurada şurada.
Watch out!
Oynasana, kilim al.
Oynayamam. Helal.
Lan. Yanlış yere atladım.
Sadece.
Tam buraya geçtim. <laughs> Sen beni arkadan koru. Koru beni, koru, ses yapma, ses yapma. Pusuk pusuk. Ulan dızcı.
Sasuke nerede adam geldim? Nerede adam?
Nasıl, ne zaman aldı, nasıl aldı?
Arabamızı çaldı pezevenk ya.
Ya oğlum arkada dolu.
Dur.
Vurayım onları.
Neredeler?
Anana burada burada burada.
Kaç kişiler? Bunlar ne alakası satmışlar.
İki baygın.
Çok iyisin. Çok iyisin lan. Oyna istiyorsan.
Bir de kilise var da.
Tamam bitir.
Kilisem var.
Mavi M4 atsana kanka. Buggy. Mavi dur, gelecek bunlar, gelecek gelecek.
Nerede?
Kayalı. Kayalı solda solda. Helal.
Vurdum.
Yapma.
Tamam, ikisi de gitti.
Aa, araba geliyor, araba McLaren geliyor yine.
Nerede?
Araba işte durdukları yerde oğlum o evde.
Ben biliyorum, Ron olduğu yeri bilmiyorum. Tamam bekle.
Attack the mark.
Bak balkonda helal.
Çok iyisin.
Son bir hani iki vurdun ya bu dördüncüleri.
Bekle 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 bekle.
Tamam dur dur.
Hangi mark? Hangi ev?
Bu evdeydi bu baygın burada. Hala ama diğerini bilmiyorum.
Pusuyor. Dur. Teaming teaming, okay. Bro sen best friend.
How are you?
Oh, no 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 mavi no.
Nick ammak, nick ammak.
Mavi no no.
Mavi salak mavi.
Abi no.
Ya Allah'ın salağı.
Nick ammak. Ay.
Dördüncüyü bulacağız mal. Senin takım arkadaşın soracaktık işte salak herif.
Oğlum Bas. Kaç.
Burası iyi işte lan. Bize böyle oğlum, pes etmek yok.
Bas canını, bas canını.
Benim canım full.
Üstümüz var, üstümüz var.
Ay cellopiş.
Sus. Vurdum bunları.
Sasuke bekle, canım var.
Vurdum abim, vurdum, yok.
Tamam yan var yan. Bekle canım basacağım.
Araba girip cam basıyor, kafayı yiyeceğim. Abi mavi bak girmiş, mavi baka girmiş.
Ne diyorsun lan?
Ki mavi arabada gözüküyor bende.
Bir dur. Dur abicim, tam bug'a girmiş.
Sasuke bir tık bekle be.
Bekle. Dur acele etme abicim, ben acele etmiyorum zaten.
Ben de
Ananı satayım. Adam taktiksel oyuncu. Vuracağım vuracağım vuracağım, oynama oynama.
Böyle harbiden adamı ya.
Vurdum.
Yan adamına kaçıyor. İki kişi bunlar.
Bir ses sesini kapat. Bir oynama.
Ya ay senin kaçmana sıçayım.
Ciddi misin?
Benim buradan buggy geçti.
Sakin.
Bomba var.
Molotof attım çatıya. Çıkamasın diye de. Çıktı.
Bekle, halledeceğiz halledeceğiz. Adam iyi oynuyor.
Harcamaz.
Ananı avradını.
Oynama, bekle.
Ters aldım ben lütfen.
Baş takım arkadaşları geldi.
Adam geldi, adam geldi.
Naruto motor geldi. Bomba gelecek. Üçümüz aynı yerdeyiz. Bak bak eşeklere bak.
Mavi burada mı?
Kaçamaz. HS'yi de aldım. Aldım sanırım.
Aa, vuracağım. Tamam tamam.
Vuramazsanız bile sıkıntı yok. Bir tane daha yedi. Lan tepe tepe.
Ananı avradını. Uzak var, uzak var beyler. Kapıyı aç.
Mavi nerede?
Orada değil, orada değil, orada değil, şurada.
Lan lan alo. Gel gel.
Az daha in, kafana eğ Sasuke, kafana eğ, az daha gel.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Naruto bunu yapma işte.
Canı bir, canı bir.
Tamam bak, baygın olurken gösterim var ya.
Bizi kaybettiğini gösterme.
Ay elim ayağım titriyor.
Mavi mavi beni tutup veriyorsun mavi.
Tutacağım ben, tutacağım ben, tutacağım ben, tutacağım. Sal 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 sal.
Lan benim buraya araç geldi.
Tamam o zaman acele etmiyoruz.
Sol evde, sol evde.
Sol da var, tam sol son bir.
Helal.
Helal lan sana.
Salak kendini oyuncu sanıyor. Oyuncu da işte yani bizim kadar değil.
Kanka sussana be.
Bekle Sasuke, bekle Sasuke.
Tamam susun susun, oy acele etmiyorum ben, beni boş verin.
Geldik arkandayız.
Oo.
Tamam ben öldüm ha.
Orada.
Çok iyisin ya Varus.
Direkt kaldırıp buradan lootlarsın, biz oynarsın.
Direkt
Alana gidelim bu arada, fazla kilim var.
Aa, evet.
Alt buggy falan var.
Kilin kaç?
13 kilim var, kilimi iyi, kilimi iyi. Varus sen gidip burayı lootlarsın, tamam mı canım?
İşaretim çok iyi.
Fazladan sis falan alın. Dur şu çocuğu da bir lootlayayım, bundan da kalkan alalım. Bunun kalkanı vardı.
Var bayıp oynayacağız, tamam mı?
Nereye bayıp oynayacağız abicim?
Sağ tarafa gidelim.
İki takım var.
4 kişi var. Niye oynuyoruz ki?
Dur Sasuke dur. Sasuke iki takım. Bir susun susun bir. Gelin hepsi açıkta.
Evet bekle, hemen vurma, hemen vurma.
Bak bir. Baygın var. Üçle bak. Sasuke birini bayıyorum. Hatta iki baygın var. Bekle geliyor. Tamam, bir takım daha var.
Takım bitti.
Bir takım daha. Oynayın oynayın oynayın.
Oynadık.
Oynayın Sasuke. Sağdan oynayın.
geliyorum ben.
Beyler hızlı gelin.
Sağdan oynayacağım, bomba atacağım, tamam mı? Adamlar arada kalacak, rahat olun.
Aynen öyle. Hayır. Kaçtım. Malo kolsuz.
Dur Sasuke tek mi?
İnşallah burada
Sasuke tek.
Oynamıyorum.
vardır böyle.
Sasuke kaldırma yok.
Adam iyi oyuncu. Gelin bana. Kalkan atın.
Naruto git yandan, git yandan Naruto.
Rahat olun, rahat olun. Kalkan at. Tek adam, tek adam, tek adam Naruto kalkan at. Ha.
Gitti kankam.
Attım ya.
Üste at, üste at, üste at. At buraya, garanti olsun at. Elime yaptı. Grozi alayım ben bir oradan getir.
Groza'yı aldım. Alacaksan salacağım.
Tamam tamam al. Ya da ver la, ver ver.
Görmeden vur diyor ya.
Abi bize böyle anana avradını.
Araba geldi.
Bunun acımayın. Oğlum önümüzden hayırdır geçecek lan bunlar. La bunlar kim önümüzden geçecek lan bizim? Hayırdır siz bizden infom almaya geldiniz he.
3 baygın ha.
Tamam tamam boş ver boş ver.
ATM Sasuke ATM bunlar galiba.
Acele etmeyin abicim.
AVM var.
Naruto yarın tıraşa gideceğim bu arada, hesap sen kas. Ya ne oluyor biliyor musun?
Oğlum bak mesela onlara.
Bak chat, yemin ederim scope'a basıyorum kendi kendine kapanıyor.
Kendi kendine açıp kapanıyor scope. Kendi kendine açıp kapanıyor.
Çok sinir oluyorum ya.
Evet evet evet. O bana çok oluyordu bir arada. El terleyince oluyor galiba.
Oğlum bizim elimiz yeteriz.
Onlara aslında girebiliriz ha Sasuke alt katına.
Şuraya gireriz ya, en son en son en son en son oraya kafa atacağız. Bunu kurtarmamız lazım şu an.
Nerede Sasuke o mal? Kıralım mı şeyi, gel gel kıralım.
Oynamam abi oraya, oynama en son diyorum. Ananı satayım.
Aa McLaren oynadı sana, mavi mavi.
Mavi de.
Mavi bizim tarafta ol.
Hasar yemiyorum aktarın yüzünden ya. Var söyleme abicim.
Yok yok ölmem de şu aşağıyı
Satayım mı sana siz?
Mavi.
salmayalım ha. Şurayı.
Mavi oyun vurabilir misin önüne? Vurdu tamam. Oraya oynayacaklar şimdi arkadan.
Tepem var.
Oynayalım mı?
Hayır hayır hayır, orada darladım abi, güzel darıldı. ATM bunlar, acıma vur.
Son kaldı, son kaldı.
Yo yo çoklar çok.
Tamam acele etme acele etme acele etme acele etme. Mavi gel be abi, şu an zaman gel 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 Naruto gel.
Sus.
Bak gel bak gel ya da.
Bas bas bas.
Bak ananı avradını oraya almışlar.
Şu tepede biri var ha.
Oraya almışlar.
Orada bir kişi var.
Oğlum dön o solu vuralım alanda işte.
Tam buraya aldık o zaman. Burası yapacak bir şey yok.
Abicim ne yapıyorsun? Burası bırak şey.
Attack the mark.
Sol alan mı? Sol bitti, orası bitti. Sol alan değil ki.
Beyler dinle beni be.
Bitti burası.
Şu arkası gelecek, haberin olsun.
Tam şu an iyiyiz.
Şurayı vurdunuz mu beyler?
Şu an iyiyiz.
Eve kafa atın oğlum. Kapatma abi, sağ dolu bak, sağ dolu.
Helal.
Ev dolu mu? Ev dolu değil lan.
Dolu dolu dolu.
Arka gelmiş, arka arka.
Sus.
Oynayın bir eve. Bombayla alırız.
Oynama.
İkiler en fazla. Biri altta çıktı.
Oğlum Grozan var. Yakın fight var ya, affetmem ben bunları. Gelin benimle.
Sus.
Acele etmeyin, acele etmeyin. Enerjinizi fullleyin bir.
Ananı avradını, bomba buradaymış.
Aferin oğlum.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, rahat olun.
Kaç kaç bir tane daha var. Tersin tabii.
Bir tane daha var.
Aa kendisi patlattı, tamam, sıkıntı yok.
Aynen.
Alandayız, okey.
Kaldır kaldır.
Alın buradan.
Bombalasınlar, bitsin bombaları, yesinler bombalarını salaklar. Kaldırmaya gitti, bekle. Bombalamayın. Bomba var mı? Bomba var mı?
Gel attım 3 tane.
Hayır hayır. Şey atmayın artık yani, yeter. Sal bir Naruto dur.
Sağda direkt.
Tamam bu içeride de bekle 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 yakıyorum.
Tam şey at, molotof at. Mavi hemen.
Sal çık önüne bir daha atıyorum. Yandı yandı yandı. Nasıl yanmıyorlar be?
Tekrar çıkın şuradan.
Oha! Giriyorum ya.
İkiler az Sasuke.
Ay.
Çok iyisin. Tepeye çatıya çıkıyorum.
<clears throat>
Salaklar niye çatıya çıkmadılar? Son iki.
Son bir orada, oraya o zaman şununla oynadık ya.
Gerek yok bence. Açıkta açıkta koşuyor.
Aynen aynen 20 saniye 20 saniye oyna.
Nerede?
Watch out.
Şu ağaçta. Ağaçta.
Oynasana.
Bin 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 oğlum bin.
Beni finishlettirme ya.
Naruto bin, Naruto bin, Naruto bin, Naruto bin.
Hayır Naruto bilmesin.
Gitme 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 20 saniye abicim 10.
Git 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 git. Mal mısın? Vururuz onu. Oğlum ben Sasuke'yim.
Hadi oğlum.
Sen ne anlatıyorsun oğlum?
Nasıl ama oynattım takımı?
Berris.
Çok çok iyisin. Çok iyisin kardeşim.
Ya yemin ediyorum Allah'tan büyüklerine gitmedik ha.
Arkadaşlar bu arada kayıt da vardı. Çok teşekkür ederim için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rank maçları devam ediyoruz ve size hemen sıralamayı göstereyim. 17 puan verdi. Evet 17 puan bu arada cidden çok iyi. Hemen çıkayım size göstereyim kardeşim. Bir saniye. Bak 11'deyiz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve fazla fark yok gördüğünüz gibi. Böyle devam edersek çok iyi ilerleriz ama leş puanının da dolmaması lazım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Görüşmek üzere diyorum. Öpüyorum sizi arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Minimum, minimum sloth, minimum, minimum stress.